Kağıthane Deneyim Okulu çok farklı bir proje. Türkiye'de ilk defa Kağıthane'de bunu gerçekleştiriyoruz ve bu projeyle birlikte de hem eğleniyorsunuz, hem öğreniyorsunuz, hem de yeni hediyeler de kazanmış oluyorsunuz. Bunlar da kıymetli. Bu Deneyim Okulu'nun kahramanları var. İşte onlar için bugün aynı zamanda kurada çekeceğiz. Deneyim Okulu'na katılımınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum. İkinci haftada sahada beraberiz arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah.
Sayın Bakanım, Belediye Başkanım, elinize sağlık. Gençlerin eline sağlık. Hakikaten çok tatlı bir iş e, çıkmış ortaya. Bedenen çalışmak çok kıymetli bir şey ve çok insani bir şey. E, umarım e, çok güzel e, yerlerde görürüz sizleri. Teşekkürler, hoşça kalın.
Böyle güzel bir projeye hep birlikte şahitlik ediyoruz. Ben bu, bu projenin her birinize gerçekten çok şey katacağını düşünüyorum. Kardeşlerimizin empati özelliğinin çok gelişeceğine inanıyorum.